1 varmış, bir yokmuş. Zamanın çapa atmayı unuttuğu bir kıyıda haritalarda görünmeyen bir liman varmış. Bu limanın adı Mavi Çapa Limanı'ymış ve burada sadece denizin dilini bilenler yaşarmış. Fırtınalar burada da olurmuş elbet ama hiçbir zaman bağırmazmış. Sadece usul usul iç çekermiş, deniz de ona eşlik edermiş. İşte bu limanda Gümüş Yelkenli adında bir tekne varmış. Ne çok büyükmüş ne de küçük ama tam anlamıyla doğruymuş. Gövdesi deniz kabuklarıyla doluymuş. Yelkenleri ise sabah sisinde hafifçe parlar, ay ışığında neredeyse saydamlaşırmış. Sahibi ise denizleri bir kitap gibi okuyabilen yaşlı denizciymiş. Kaptan Elros. Kaptan Elros'un bir gözü mavinin bin tonunu seçebilecek kadar iyi görür, diğeri ise hayalleri görürmüş. Bu yüzden gözlerinin biri lacivert, diğeri griymiş. Her sabah martılar uyanmadan önce gümüş yelkenliyle limandan ayrılır, kimsenin gitmeye cesaret edemeyeceği denizlere açılırmış. Ama bir gün farklı bir yolculuk başlamış. Bir sabah gümüş yelkenlinin güvertesine bir mesaj bırakılmış. Deniz camından yapılmış bir şişe, içinde inciyle yazılmış bir mektup taşıyormuş. Mektupta şöyle yazıyormuş. Sevgili Kaptan Elros, Sessiz Fırtına Adası'na davetlisiniz. Yalnızca kalbin sesiyle yön bulanlar gelebilir. Zira rüzgar bu odaya ulaşmak isteyenlerin yüreğinden eser. Ada bekçisi Neris. Elros hemen hazırlıklara başlamış. Geminin güvertesine rüzgar güllerini asmış, pusulasını kapatmış ve yelkenlerini sadece içgüdülerle yönetecek şekilde bağlamış. Bu yolculuk geçmişte gittiği hiçbir yere benzemeyecekmiş. İlk gün deniz adeta bir çarşafmış. Gümüş yelkenli suyun üzerinde kayarken Elros hiçbir şey düşünmemiş. Sadece kalbinin ritmini dinlemiş. İkinci gün küçük bir deniz fenerine rastlamış. Fenerde yaşayan yaşlı bir kadın ona şu öğüdü vermiş. Sessiz fırtınaya ulaşmak istiyorsan önce içindeki gürültüyü susturmalısın. Elros şaşırmış. Sessizlik mi? Oysa deniz hep konuşurmuş. Ama sonra anlamış ki bu yolculuk sadece kulağıyla değil, ruhuyla duyabileceği şeyler içinmiş. Üçüncü gün gece deniz kararmış ve rüzgar durmuş. Gemisi hiç hareket etmiyormuş. Elros ilk kez pusulasız bir yolculukta kendini kaybolmuş hissetmiş. Tam o anda denizin ortasında bir çocuk sesi duymuş. Kaptan Elros, korkma. Fırtına dışarıda değil, içeride. Dinginlik ise onun kalbinde saklı.
Dördüncü gün sabahı gümüş yelkenli sislerin arasında süzülmüş ve sonunda bir adaya varmış. Ağaçları gümüş gibi parlayan, kuşları şarkı söylemeyen bir ada bu. Çünkü burada sessizlik konuşurmuş. Neris adada onu karşılamış. Genç, dingin yüzlü bir kadınmış. Saçları yosun gibi dalgalı, gözleri mercan gibi sıcakmış. Bu adada fırtına bağırmaz. O sadece insanın içini dinler. Buraya gelen herkes kendi sessizliğini duyar ve o sessizlikte cevabını aradığı soruyu bulur. Elros gülümsemiş ama bir sorusu olduğunu bilmediğini söylemiş. Herkesin bir sorusu vardır, demiş Neris. Sadece bazen onu duymayı unuturlar. Elros adada günlerce kalmış. Hiçbir zaman bugün ne yapacağım dememiş. Çünkü adada zaman yokmuş. Sabahları Neris'le birlikte sessiz balık avlamaya çıkmışlar. Öğle vakitleri ağaçların gölgesine oturup sadece rüzgarı dinlemişler. Akşamları ise yıldızlara bakarak konuşmamışlar. Çünkü sessizlik burada en anlamlı konuşmaymış. Bir gece Neris Elros'a bir kutu vermiş. İçinde küçük bir deniz taşı, bir çakıl, bir rüzgar tüyü ve kırık bir pusula varmış. Bu adanın sana hediyesi. Artık istediğin yere gidebilirsin. Çünkü yön artık dışarıda değil, içeride. Elros gümüş yelkenliğe bindiğinde artık başka bir adam olmuş. Gemisine hiçbir harita almamış. Çünkü artık yönü hissetmeyi öğrenmiş. Dönerken rüzgar hiç olmadığı kadar nazikçe esmiş, sular ona yön vermiş. Mavi Çapa limanına vardığında kimseye ne yaşadığını tam anlatamamış. Ama limandaki herkes onun bakışlarındaki huzuru fark etmiş. Çocuklar artık daha çok onun etrafında oturur olmuş. Çünkü onlara anlattığı masallar daha dingin, daha derinmiş. Ve bir gün herkes Elros'un neden tek başına yolculuğa çıktığını değil, neden artık herkesin içinde kaldığını anlamış. Kaptan Elros bir sabah gemisini limanda bırakmış, yelkenlerini toplu, iplerini sağlam bırakmış. Güverteye bir not yazmış. Gümüş yelkenli artık yeni bir kaptan bekliyor. Sessizliğini duymaya cesareti olan biri. Çünkü gerçek fırtına bağırmaz. Sadece kalpten geçer. Ve o günden sonra her dolunayda gümüş yelkenlinin yelkenleri kendi kendine şişer, limanda usulca sallanırmış. Kimse onu hareket ederken görmemiş ama sabah olduğunda hep yer değiştirirmiş.
Bazıları Elros'un hala denizlerde olduğunu, bazen bir martının gözünde, bazen bir dalganın sesinde görüldüğünü söyler. Ve masal burada biter. Çünkü bazı kaptanlar sonsuza dek denizin kalbinde kalır ve bazı masallar gözleri değil, kalbi açık olanlara kendini anlatır. İyi uykular.